Merhaba 4. sınıf öğrencileri. Sizlerle bugün basamak değerinden ve çözümlemeden bahsedeceğiz. Evet, hemen önümüzde ne var? Sayılarımız var. Bakalım sayılarımıza. Aşağıda 6 basamaklı doğal sayıların bulundukları basamağa göre aldıkları basamak değerlerini inceleyelim diyor. Sayımız 876.123. 3'ün basamağı birler basamağı olacağı için basamak değeri ne olmalı? 3 olmalı. 2 onlar basamağında olduğu için 20 olmalı. 1'i yüzler basamağında 100 olmalı. 6 binler basamağında basamak değeri 6000 olacak. 6000, 6 tane binlik olduğu için. 7 10 binler basamağında 7 tane 10 bin ne yapacaktır? 70 bin olacaktır. Son olarak da 800 binler basamağında olduğu için 800 bin olacaktır. Şimdi değerli öğrenciler, bunu yaparken zorlanıyorsanız eğer basamakları şöyle hatırlamak için yazın. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Diğer tarafa geldim. Diğer tarafta da diyeceksin ki binler basamağıydı burası. Burası 10 binlerde, burası da 100 binlerde. Bu şekilde anlamak için, hatırlamak için üstüne yazabilirsin. Birler basamağında 4 var. Bunun basamak değeri nedir? 4'tür. 5 onlar basamağında olduğu için basamak değeri 50'dir. 0 yüzler basamağında ama 0 olduğu için basamak değeri 0'dır. 2 binler basamağında 2 tane binlik ne olacaktır? 2000 olacaktır. 1 10 binler basamağında basamak değeri 10.000 olacaktır. 700 binler basamağında 700.000 olacaktır basamak değerleri. Evet değerli öğrencilerim, basamak değerlerini bu şekilde buluyoruz. Çözümleme örnekleri demiş. 683 sayısını vermiş. Sayıları çözümlerken en büyük basamaktan başlarsınız. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. 6 tane yüzlük ne yapacak? 600. 8 tane onluk 80. 3 tane birlik 3. 683. Diğer tarafa geldiğimizde 2356, 2000'ler basamağında olduğu için 2000, 2 tane binlik, 3 tane yüzlük 300 olacaktır. 5 tane onluk 50 olacaktır. 6 tane birlikte 6 olacaktır. 36.497, 3 tane 10 binliğimiz var. 3 tane 10 binlik 10.000, 20.000, 30.000. Yazalım hemen. 30.000 artı 6 tane binliğimiz var. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 6000. Onu da böyle yazdık. Artı ne var? 4 tane yüzlüğümüz var. 400. 9 tane onluğumuz 90. 7 tane birliğimiz 7. 548 bine geldiğimizde 5 tane 100 binlik, 500 bin, 4 tane 10 binlik, 40 bin yapar, 10 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin. 8 tane binliğimiz 8 bin yapar. 0 tane yüzlüğümüz var. Yazmaya gerek yok. Sıfırın çünkü bir değeri yok. 3 tane onluğumuz var. 30. 4 tane de birliğimiz 4. Evet, aynen bu şekilde yapmamız gerekiyordu.
Okunuşlarını yazalım. 20.101 değil mi? Bakın 20 bölükten sonra okuyoruz. Burası birler bölü, burası binler bölü biliyorsunuz. 20.101. Buraya baktığımızda 7080. Buraya bakıyoruz. Binler bölümünde 12 var. 12.000. 12.000. Birler bölümünde sadece 5 var. 12.005. Binler bölümünde 66 var. 66.000. Birler bölümünde 606 var. Evet, bu şekilde okunuşlarını da yazmış olduk. Hemen gelelim. Burada okunuşları verilenleri ne yapıyoruz? Sayıyla belirtiyorum. 8009. 8009. Videoyu durdurup kendinize deneyebilirsiniz. 46.406. 46.406. 80.304. 80.304. 310.011. 310.000. 310.011. Bakın çok dikkatli olacaksınız. Bölüklerde yazarken eğer okunmayan bir basamak varsa onun yerine mutlaka 0 koymayı unutmuyoruz. 785, bakın 1000, 785 bin yazıyorum ilk önce binler bölümünü. 785 bin 440. 440. 600 bin 60. 600 bin 600 bin 60. 90 bin 900. 90 bin 900. Bunu da böyle yazdık. Şimdi bize ne yapılmış? Sayılar verilmiş. Bir başka bir etkinliğimiz. Buradaki sayıların basamak adlarını yazıyoruz. Bakın hemen ilk basamağımız birler basamağı. Sonraki basamağımız onlar basamağı. Sonraki basamağımız yüzler basamağı. Bir sonraki basamağımız artık bölük de değiştirdik. Burası birler bölüydü. Binler bölüğüne geçtik. Binler basamağı. Buradaki basamağımız da on binler basamağı olmalı. Gelelim diğerine. Bakın birler bölü. Burası birler bölü. Burası da binler bölü. Bunlar abiler. Bunlar kardeşler. Bunlar abiler. Kardeşleri yapıyoruz. Burası birler basamağı. Küçük olanlar çünkü. Burası onlar basamağı.
Burası yüzler basamağı. Hemen geldik buraya. Binler basamağı. Binler basamağı. Burası on binler basamağı, son yer artık. Orası da yüz binler basamağı olacak değerli öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, kısa bir etkinlik, sıkmadan ve öğretici olmasına önem verdiğimiz bir videomuzdu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.